Evet, tekrar birlikteyiz. Ee, şimdi AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum bizlerle, Cumhur İttifakı adayı. Öyle diyorsunuz değil mi siz? Cum- Cumhur İttifakı.
Evet, evet, Cumhur İttifakı adayı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Ya şimdi Murat Bey, bu maratonun en başında biz sizi ağırladık. Yani ilk, ilk televizyon programına burada çıktınız.
Evet,
Bayağı da oluyor. Böyle bir heyecanla yani ne yapacaksınız dedik. Hazırlamışsınız vaatlerinizi, anlattınız burada. Aradan belli bir süre geçti. Şimdi nasıl durum? Yani o gün için çok heyecanlıydınız. İşte e, biraz sokaklarda da başlamıştınız kampanyanıza da hafiften. Şimdi nasıl aradan geçen süre içerisinde e, sizin açınızdan ne gözlemliyorsunuz?
evet. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii seksen gün oldu o günden bugüne. seksen gündür biz İstanbul'a ilişkin projelerimizi, hayallerimizi milletimizle paylaşıyoruz. Ve gittiğimiz her yerde de aslında İstanbul'un o bıkmışlığını, usanmışlığını, yılmışlığını gördük Ahmet Bey. Ve bir bağ oluştu. Yani İstanbullularla bizim aramızda. Bizi tanıyanlar vardı tabii ki. Yeni tanıyanlar oldu bu süreçte. Ve kartopu gibi o sevgi, o ahenk büyüdü. Ve gittiğimiz her yerde de aslında o coşkunun her geçen gün arttığını gördük. Milletimiz sabırsız. otuz bir Mart'ı bekliyor. İşte altı gün kaldı. otuz bir Mart sandık gelsin.
Sandık gelsin bir an önce.
Artık şu beş yılın hesabını sandıkta soralım. Yapılması gereken işlere artık İstanbul için bir an önce başlanılsın. Ee, ve aslında İstanbul'un o özlediği, özlemle beklediği güzel günlere kavuşmayı bekliyor. Yani e, bizim seksen gündür yaşadığımızda bu. Bu süreçte esnafımıza gittik, vatandaşımıza gittik, gençlerimizle beraber olduk, kadınlarımızla beraber olduk. İstanbul'un otuz dokuz ilçesine gittik. Ee,
Kendinizi iyi ifade edebildiğinizi düşünüyor musunuz? Yani vatandaşın e, vatandaşa ulaşabildiğinizi düşünüyor musunuz, hissediyor musunuz?
E, yani bu süreçte televizyon yayınlarıyla, efendim yapacağı, yaptığımız mitinglerle, toplantılarla vatandaşımıza gittik. E, biz kendimizi anlatmaya çalıştık. Tabii takdir vatandaşımızın olacak. E, ama otuz dokuz ilçeye bu süreçte gitmek, hatta bir hepsine gittim, hepsine gittim.
Hepsine gittiniz mi?
E, sivil top, tabii tabii birkaç kere gittiğimiz oldu.
Hatta bazılarına birkaç kere de gittiniz.
E, sivil toplum örgütlerine gittim. Şunu gördüm, yani İstanbul'da mesela bir birlik bütünlüğün olmayışından da rahatsızlık var. Yani bu şöyle, yani mesela işte bir ilin bir sorunu olur, ilin bir vizyonu olur.
Ne demek bu?
Bu vizyona ilişkin işte ilgililer bir masa etrafında toplanır ve orada bir karar alınır. Yani örneğin turizm planı yok şehrin, kültür planı yok.
Yani bunlar mesela dertli, sanayici dertli.
Ha bir genel İstanbul e, açısından bir bakış açısı.
Evet, evet, evet. Ya bu, bu gidiyorsunuz mesela ticaret odası diyor ki işte biz şu, şu hizmetleri alamadık. Efendim sanayi odası ya şöyle olsaydı daha iyi olurdu. Efendim yeni sanayilerin yanında konutlarımız olsa veya yeni sanayi alanlarıyla ilgili o merdiven altını taşısak, istihdama ilişkin şu işleri yapsak, ara teknik eleman noktasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu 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 hizmetleri verse gibi e, eksiklikleri gördük. Ve yani biz, ben seksen bir ile gittim bakanlık görevimde. E, orada gittiğimizde biz masaya oturduğumuzda işte yanımızda Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları, şehrin valisi, milletvekilleri, efendim sanayi odası, ticaret odası orada karar verir ve o kararı da bir, birlikte uygulardık. Şimdi burada o yoksunluk var. Yani e, bir çekişme mi dersiniz adına?
Yani şöyle, şöyle şunu merak ediyorum. Yani biraz büyük olmasından kaynaklanıyor olabilir mi?
Ya şöyle e, belki büyük olduğunu e, düşünüyoruz, biliyoruz ama ya sorunlar, ufak sorunlar da var.
Yani belki büyük olması bütüncül bakışa aykırı değil.
Yani engel değil ki.
Tabii yani aykırı değil.
E, e, muhakkak büyük. Yani on altı milyon insanımız yaşıyor, istihdam yüzde otuzu burada, ihracat burada. E, baktığınızda ya bunlar beraber hareket etmenize engel değil. Yani ettiğiniz zaman bu daha da büyüyecek.
Tabii.
Yani esnafın işi artacak, istihdamı artacak, vatandaşımızın ev ekonomisi, hane ekonomisi yükselecek. Dolayısıyla bu eksiklik hemen hemen her alanda hissediliyor. Her alanda. Ya bu, bu kötü bir durum. Yani İstanbul gibi böylesi bir metropol, yani sanatçısının da, sporcusunun da, spor kulübünün de, sanayisinin de eksiklikleri var.
Sanayicisinin de.
Yani onları dile getirmek istiyorlar. Onlarla ilgili bir çaba e, sarf etmek istiyorlar. Yanlarında işte şehrin belediye başkanını, ne bileyim siyasilerini görmek istiyorlar. Yani burada mesele partide değil. Mesele İstanbul'un geleceği, İstanbul'un sorunları. E, burada bir, bir ayrışma var. Yani bu da bir sorun bence. Çok büyük bir sorun. Ben bunu da bakanlıktayken söylerdim. Yani arkadaş ya ben ya bu şehrin işte belediye başkanı, işte sanayicisiyle, efendim oradaki e, şehrin dinamikleriyle gelip bu şehrin sorunlarını çözmek adına bana bakanlıktayken bir kere gelinmedi. Bir kere. Hepsi kendi başına e, hareket edip belki o noktada bir çaba sarf etti. Ama ya şehre bir bütün bakacaksınız, öyle değil mi? Bir planlama yapacaksınız. Bütüncül bir bakış açısıyla şehrin sorunlarını çözmek adına o iradeyi hep birlikte göstermek zorundayız. Neden? Bakıyorsunuz şu beş yıllık süreçte Ahmet Bey, yani işte bakanlara laf yetiştiren bir belediye başkanı, Sayın Cumhurbaşkanımıza ağza alınmayacak hakaret eden bir belediye başkanı. İşte İstanbul güçlü, İstanbul'un kaynağı her şeye yeter ama bir tarafta engelleniyoruz, yaptırmıyoruz siyaseti. Hep algı, hep bir bahane ve bu İstanbul'u yormuş. Ben bunu gördüm yani seksen günde net bir şekilde bunu gördüm. Dolayısıyla bunların çözülmesi gerektiğine inanıyorum.
Dün e, İstanbul'da ben baştan sona izledim.
E, büyük bir miting yaptınız. Miting düzenlediniz. E, sizin siz de önemli bir konuşma yaptınız. Sizden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan da önemli bir konuşma yaptı. Hava nasıldı orada?
Evet, dün e, aslında biz otuz bir Mart'ın bir nevi provasını Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde gerçekleştirdik. E, Ramazan ayı olmasına e, rağmen e, altı yüz elli bin vatandaşımız orada büyük bir coşkuyla.
Ya çok özür dilerim. Bazıları kalabalığı küçümsüyorlar böyle, özellikle C H P yanlısı hesaplarda onu görüyorum ama ya şimdi bak, bakın bu Ramazan günü saat on dörtte <laughs> yani orada bu ben gerçekten bu kadar insanın toplana top, bu kadar insanın toplanabileceğine e, aklım kesmemişti. Beni çok şaşırttı yani. İnsanlar bunu fark edemiyorlar. O C H P yanlısı hesaplarda bakıyorum böyle ya o kadar olmadı da şöyle olmadı böyle olmadı diyorlar ama ya Ramazan çok önemli bir aktör, faktör burada değil mi?
Evet evet tabii ki yani Ramazan e, yaklaşık üç gibi başladı. E, işte şu, şurası insan seli yani yüz binlerce vatandaşımızla e, burada.
Yani evet, onu göz önünde bulundurarak bakmak lazım.
Ya hep aynı işte ya. Madem öyle sen çok daha iyisini yap ya. Yani eleştiri, ya kendileri miting yapmaktan imtina ediyorlar.
Yapmıyorlar.
E, gel, gel geldin bizim altı yüz elli bin vatandaşımız orada büyük bir coşkuyla e, artık insan seliyle gelip Ramazan günü e, binlerce insanımız, yüz binlerce kardeşimizle orada o coşkuyu yaşıyoruz.
Yapmıyorlar.
E, bir, bir kılıf bulacaklar işte orada. E, kendileri her zaman yaptıklarını yapmaya devam ediyorlar.
Şimdi siz no, yani bakanlık döneminizde işte seksen bir ile gidiyorsunuz, koşturuyorsunuz, iş yapıyorsunuz, şehirlere meydanlar yapıyorsunuz.
Evet.
Biliyorum yani onları daha önceki görüşmelerimizde anlatmışsınız bakanlık döneminde.
Evet.
Şimdi o zaman tabii böyle çok o eleştirilerin odağı halinde değildiniz. Yani normal hizmet, bakanlık görevini yapıyorsunuz, hizmet ediyorsunuz, çalışıyorsunuz, proje üretiyorsunuz filan. Şimdi bu son süreçte iki aylık filan bu kampanya sürecinde acayip bir eleştiri fırtınasıyla da karşılaştınız. Kendinizi dirençli hissediyor musunuz? Hani öfkeleniyor musunuz? Sinirleniyor musunuz?
Yok.
Görmezden mi geliyorsunuz? Hangisi?
Ya ben çok o konuda rahatım. Yani şöyle, yani bizi şu süreçte Ahmet Bey projelerimiz üzerinden eleştirdiklerini gördünüz mü? Veya vaatlerimiz eksik olmuş.
Ha, şöyle görmedim hani ya işte şunu yapacak da bu çok yanlış olur, yapmasa daha iyi olur filan diyen bir şey görmedim.
Göremedik yani e, bizim çocukluğumuza kadar indiler.
<laughs> Evet.
Yani e, köyümüzde, çocukluğumuza, arkadaşlarımıza, herkese gittiler. Bulabildikleri bir şey yok. Eleştirebildikleri bir şey yok. Efendim projelerimizi açıkladık. Hayallerimizi, İstanbul'umuza ilişkin hayallerimizi açıkladık. O hayallere ilişkin, o projelere ilişkin de hiçbir şey söyleyemiyorlar. Hiçbir eleştiri yapamıyorlar. Sadece yaptıkları şey yapılmamalı.
Yani mesela biz altı yüz elli bin konut dönüştürelim diyoruz. Bu diyorlar ki yapılmamalı. Yani ne olacak yapılmayacak?
Yapılmamalı mı diyor, yap, e, yapamaz mı diyor.
Ya yapamaz ayrı diyor, bir de yapılmamalı da diyor.
Niye yapılmayacakmış?
Yani e, e, yani işte e, bilim insanları bu şehirde deprem olacak diyor.
Öleceğiz ya, deprem oldu.
E, Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı çıkıp diyor ki bu konutlar yapılmamalı. altı yüz elli, altı yüz elli bin konutun yapılmaması gerektiğini ifade ediyor.
Niye ya, niye?
Ben anlayamıyorum. Yani aslında kendi danışmanları, siz de görüşüyorsunuz işte bilim insanlarımız, hocalarımız e, İstanbul'da olası depremle ilgili e, dikkat çekiyorlar. Ve bu bir milli güvenlik meselesi olduğunu kendileri de ifade ediyorlar.
Beka sorunu ya. Az önce Buğra Kavuncu söyledi. Bu bir beka sorunudur dedi. En önemli sorundur dedi. Ya bir deprem olsa oturduğumuz evler başımıza yıkılacak.
E,
Bir, benimki yıkılmasa yanımdakinin yıkılacak.
evet, evet.
Sokaklardan geçemeyeceğiz. Ya bu çok büyük bir sorun değil mi? Anlamıyorum ben bunu.
Böyle olmasına rağmen e, konuşsanız ikili ortamda ya bu işi siyaset üstü görmemiz lazım. E, bu konu hepimizin konusu demelerine rağmen ya biz nerede bir kentsel dönüşüm şantiyesi yapsak gidip oraya dava açtılar Ahmet Bey. Yani bu işin yapılmaması adına da gerekli her türlü iradeyi ortaya koydular.
Hayır şeyi anlamadım ben. altı yüz elli bin konut yapılmamalı. Çok saçma geldi bana ya.
Yani işte vatandaşımız ne, ne yapsın? Çaresiz bir şekilde o riskli binalarda beklesin. Yani bu mu yani çözüm?
Ya o ölümü beklemek gibi bir şey yani.
Yani ben onu ağzıma bile almak istemiyorum. Yani e, maalesef böyle talihsiz açıklamalarla karşı karşıya kaldık. E, tabii e, burada hani projeleri eleştiremiyorlar. Ne yapıyorlar? İşte efendim biz Küçükçekmece'ye gitmişiz de Büyükçekmece demişiz. Yok efendim bareti e, başımıza takacakmışız da yok o arada e, dilimiz sürçmüş de ayağımız demişiz falan, bunları konuşuyorlar.
Peki bunları konuşmaları sizi öfkelendiriyor.
Yani hayır, hiç öfkelendirmiyor. Hiç. Ya ben insanım ya. Hata da yaparım. Ya o kadar yoğun çalışıyoruz ki biz. Ya sabahleyin sekiz dokuzda çıkıyoruz, gece ikilere üçlere kadar. Yani e, ister istemez hata da yaparsınız. Yani iş yaparken hata da olur. Söylem hatası da olur. Ama yani orada samimiyet önemli. Ne yapmak istediğiniz önemli. Ne söylemek istediğiniz önemli. İnsanımız anlıyor ki zaten. Anlamak isteyen anlıyor. Onların derdi anlamak değil ki. Ya burada böyle ufak şeylerden gündem çıkaralım, algı oluşturalım. Efendim konuyu başka yere çekelim. Sürekli seksen gündür yaptıkları bu. Aslında beş senedir de yaptıkları bu Ahmet Bey. Yani İstanbul'a verdikleri vaatleri hatırlamayanlar, İstanbul'a yüz bin konut dönüştüreceğiz deyip beş bin dört yüz seksen dokuz konut dönüştürenler, İstanbul'a iki yüz otuz kilometre metro yapacağız deyip on yedi nokta seksen sekiz kilometre metro yapanlar bunları konuşmuyorlar.
Geliyorlar efendim aa öyle dedi böyle dedi. Ya kendilerinin yaptıkları gaflar artık dağları aştı. Yani ama yapılabilir. Yani ben onu da eleştirmiyorum yani. Ama en azından şunu demiyorum yani. Efendim Çekmeköy'e gidip Çerkezköy'e demiyorum. Veya bedelli askerlik yapanları vatan sevgisini sorgulamıyorum. E diğer tarafta İSKİ perişan demiyorum. Kendileri diyor bunları. Yani e, en önemlisi de ne biliyor musun? Balya balya paralarla fotoğraf vermiyorum. Yani e, olabilir mi ya? İstanbul'un kaynaklarını beş yıldır çarçur ettiler. Kendi gelecekleri için harcadılar, harcadılar. Şimdi utanmadan, sıkılmadan e, İstanbulluların karşısına geçip Hızray projesini bir daha vaat olarak veriyorlar. E arkadaş e niye başlamadın beş senedir? beş senedir senin bu işi yapmana engel olan neydi? Hiçbir engel yok. Yetişmezdi zaten.
iki bin on dokuzda da aynı vaatte bulunmuş mu?
Aynı vaat var ya. Aynı vaat var Ahmet Bey. Ve soruyorlar kendisine, siz bu vaatleri vermişsiniz. Niye yetişmedi? Yetişmezdi zaten. E niye verdin o zaman? Veya o vaadi hatırlamıyorum ben.
Yani şimdi hani bakın, ne bileyim bir yere gidersin, ç- neydi Çek, Çekmeköy'e gidersin, Çerkezköy dersin. Olabilir, insanlık halidir.
Evet.
Ee, bazı kelimeleri yanlış telaffuz edebilirsin. O da insanlık halidir. Hani bunun üzerinde tepinilmez. Ben orada size hak veriyorum.
Az önce mesela sizin, az önce şey dediniz.
Ama
E, e, miting, miting, depremle ilgili mi? Bir, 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 bir şey söylediniz, sonra düzelttiniz siz de. Olabilir ya.
olabilir tabii ki canım. Yani insanız. Bunu, bu, bu hatasızlık olma.
E, aynen.
Yani şu şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bunlar olur. Bu e, kelime hataları, şunlar bunlar olur. Bunlar üzerinde bizim siyasette tepiniliyor maalesef. Yani bu doğru bir şey değil. Herkes yapıyor bunu. Kimsenin yapmaması lazım. Yani neyse, ben esas şunu söyleyeceğim. Esas üzerinde durulması gereken, yani onu ben çok yadırgamıştım. Yani bir belediye başkan adayı. Şimdi siz adaysınız. Kamuoyunun karşısına geçiyorsunuz ve bizlere diyorsunuz ki ben şunu, şunu, şunu yapacağım diyorsunuz. Şimdi beş yıl sonra tekrar bizim karşımıza geleceksiniz. Biz size soracağız. Ne oldu işte trafik sorununu çözmek için e, tünel yapacağınızı söylemiştiniz. Ne? Tünel mi? Hatırlamıyorum. Böyle bir şey diyemezsiniz. Böyle bir lüksünüz yok. Bu gaf değil yani.
Evet.
Bu kelimeyi evet. yanlış telaffuz etmek değil. Hatırlayacaksın ya, senin vaadin bu. Vaat namusudur yani bir belediye başkanı adayının. Yani hatır, hatırlamıyorum yanlış. Yapamayabilirsin. Ya ben bunu vaat ettim. Yapamadım.
Başladım.
Şu nedenle yapamadım diyebilirsin.
Evet.
Bunda bir hiçbir sorun yok. Ama hatırlamamak E, bana biraz tuhaf geldi yani.
Emin olun Ahmet Bey, televizyon kanallarına bu soruları soracaklar diye çıkamıyorlar ya. Emin olun çıkamıyorlar. Arkadaşlara şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bize işte para konusunu sormayın, vaatleri sormayın ama öbür konuları sorabilirsiniz. Neyi soracağız ya? Yani İstanbul'un sorunlarını konuşmayacaksak, İstanbul'un kaynaklarını çarçur ettiğinizi konuşmayacaksak neyi konuşacak bu millet? Yani bu millet merak ediyor kendi sorunları nasıl çözülecek, değil mi? Yani bir belediye başkanından ne bekler insan? Bugün İstanbul'un on kişiye sorun, dokuzu şunu söyler. Trafik sorunu, deprem sorunu, sosyal adaletsizlik, sokak hayvanları, taksi meselesi, efendim metrobüsteki kuyruklar, metrolardaki sıkıntılar, yeşil alan yetersizliği gibi gibi sıralaması.
Tabii.
E şimdi belediye başkanından bunların çözümü noktasında bir irade bekler, değil mi? Yani
Tabii ben büyük sözler <clears throat> beklemiyorum. Hani memleket açısından, siyaset açısından büyük sözler belediye başkanının işi değil. Belediye başkanının işi bu söyledikleriniz.
evet, aksine bunların hiçbiri konuşulmuyor. Ne konuşulmaya çalışılıyor? İşte yani herhalde buradaki belediye başkanından İstanbullular şunu beklemez, değil mi? Yani seksen ile gidip Cumhurbaşkanı yardımcısı olmak için miting yapmasını beklemez. Veya partisinin dizaynı için İstanbul'un kaynaklarının harcanmasını da beklemez. Orada Cumhuriyet Halk Partisi'ni dizayn etmesini de beklemez. Yol yürüdüğü arkadaşlarını hançerlemesini beklemez. İstanbul'un kaynaklarının balya balya orada bir il binasını bile alamamayı beceremeyen bir yönetim beklemez. Öyle değil mi yani? E maalesef bu, bu yani konu bu. Bir tarafta bu var, bir tarafta vaatler hatırlanmıyor. İstanbulluların sorunları hatırlanmıyor. E konuşulan konular ortada işte. Yani o öyle dedi, bu böyle dedi. Ha, kendisini e, işte e, dar ambarında e, gören tavuk gibi e, yani bir oraya bir oraya gidip kendisini acaba buradan nasıl başka bir yere basamak olarak kullanır İstanbul'u taşırım anlayışı. Her yerde bunu görüyoruz. Her yerde. Yani bu da bu da İstanbul'u yormuş artık ya gerçekten. Yani İstanbullular artık kendileriyle ilgilenen bir belediye başkanı istiyorlar. Sokakta olan duyuyorum.
Bunu, bunu duyuyor musunuz?
Yani ya ben milletvekiliyim. Ben bakanlık yaptım. Bu süreçte nerede bir sel olsa, nerede bir afet olsa biz milletin yanına gittik. Emin olun orada mavi montlu adam nerede diye milletimiz soruyor. Yani hadi gelecek mi o?
Hayır, gitmek, yani biz, biz de gördük yani gitmekle kalmadınız orada haftalarca orada kaldınız yani. Yani bir, bir gidip ziyaret edip dönmediniz yani.
Ya çözüm bulduk, öyle çıktık oradan.
<laughs> Evet yani. Peki.